Selamünaleyküm arkadaşlar. Naber? Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız elhamdülillah iyiyim. Sabah uyandım, kahvaltımı da yaptım ve doğru işime gidiyorum. Bir erkeğin sabah kalkıp işine gitmesi, hani Allah korusun sağlık sıkıntıları dışında işine gidiyor olması çok keyifli bir şey. İnsanı hakikaten motivasyonla tutuyor, dinç tutuyor. Aileme bakıyorum, çocuğuma bakıyorum, işe gitmeliyim. Ya bu işte kölelik midir, işte hep ben çalışıyorum, böyle diyenler de vardır. Ama o ailene yeni bir şey kattığında, gerek maddi gerek manevi olarak onların gözlerindeki o mutluluğu görünce her türlü işe ikna oluyorsun. Evet, ben her türlü iş yapabilirim ailem için diyorsun. Bu sadece psikolojik olarak değil, hormonal olarak da bence kişinin değişimine sebep oluyor. Yüzyıllardan beri, asırlardan beri insanoğlunun erkek ve dişi olmak üzere yaratıldığından beri ister istemez erkek evin maddi sıkıntılarını gideren, kadın ise manevi sıkıntılarını yok eden varlık olarak konumlanıyor. Dolayısıyla bizim de herhalde biyolojimiz ona göre şekillenmiş olsa gerek. Çünkü ben bunu hissediyorum abi. Ne yalan söyleyeyim. Hissediyorum yani. Oh. Şöyle sağa geçeyim. Bak şu sağa geçiyorsun ya. Tam sağda da aşağı doğru iniş var. Aslında buranın kapatılması lazım. Çünkü buradan gelen burayı görmüyor. Çat diye vurma riski var. Getir'in şubelerinden biri burada. Getir ne oldu ya? Getir bir ara bayağı büyümüştü. Ben hatırlıyorum, üniversite yılındaydım. Üniversite 1 veya 2. Getir'de bir kampanya var. Mesela 20 liralık malzeme söylersen, sallıyorum şu an tam olarak hatırlamadığım için, 80 liralık malzeme söyleme hakkını elde ediyorsun. Tabii ben bunu duydum. Gittim. Hemen siparişte bulundum. İşte o zaman tabii biz o zaman açgözlüyüz. Ağzını kırı. Geç geç geç, sen geç. Aslında ben geliyorum ama sen geç hadi. Geç. Mini Cooper'dır, geç. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Neyse. O zaman tabii biz abi böyle o kadar indirimli malzeme gördüğümüz mü var? Hemen Ne mi yaptık? <laughs> Hemen ilk defa duyduğum ürünleri sipariş ettim. Böyle hani markete girdiğinde paran azdır hani veya orta sınırdadır. Alsan memnun olmama ihtimalin de vardır. O yüzden almazsın ya. Fakat içten içe merak da edersin o ürünü. Acaba tadı nasıl? Çünkü çok otantik, çok böyle yeni duruyordur. Ben hemen onları sipariş ettim. Hiç unutmuyorum, hiç unutmuyorum. Bir tane şey var. Böyle peynir ama meyveli peynir. Peynir genelde tuzlu olur ya. Bu böyle meyveli tarzdaydı. Böyle yuvarlak yuvarlak. Gittim onu sipariş ettim. Birkaç tane böyle ne kadar gereksiz merak ettiğim varsa onları sipariş ettim. Ne mi oldu? <laughs> Ne mi oldu? Ulan bir de <laughs> benim çok samimi bir dostum vardı. Samimi arkadaşım vardı. Ona dedim ki gel 20 lira ben ekleyeyim, 20 lira sen ekle. Ne yapalım? Mesela 20'ye 80 ya. O da 20 koyunca 40 oldu ya. 40'a 160 oldu yani. Daha fazla ürün sipariş etme hakkımız oldu. Tabii ben <laughs> ondan parayı aldım. Sonra gittim kafama göre sipariş ettim. O ne kadar merak ettiğim varsa. Ulan ürünler bir geldi. <laughs> Arkadaş şok oldu. Bu ne alaka diye. <laughs> Poşeti bir açtık. Ulan poşeti bir açtık. İşte ben merak ettiğim ürünler, arkadaş sanıyor herhalde işte cips alacağım, akşam filmi izleyeceğiz falan. Tamam film tarafı doğru da. Lan, lan! Az kalsın önüme kırıyordu ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya, bu polisleri niye görmüyorsunuz abicim siz ya? Vallahi endişe duydum. Hemen atayım kendimi. İnşallah polis amcalar bizi çekmezler. Şöyle yavaştan yavaştan. Ya korkumuz yok ya, boşuna zaman kayboluyor ya. Hani insan kendinden endişe etmiyor ya. Ama polisler tabii haklı olarak güvenlik olur, herhangi bir durum olur. Herkesi görmek istiyor. Ben kendimi biliyorum ama onlar beni bilmiyorlar. Kaskı çıkartıyorsun falan, ekstra zaman kayboluyor. Neyse biz hikayemize devam edelim olaya. <laughs> Arkadaş bir açtı yuvarlak yuvarlak böyle meyveli peynirler. Bir böyle morali bozuldu, bir düştü. Sonra ben onun şaka muhabbet ikna ettim ama fena düştü. Şimdi meyveleri açtık. Yani pardon, peynirleri açtık. Peynirleri açınca ulan bir ya bizim ağzımız Tuzlu peynir yemeye alıştığından dolayı tuhaf geldi. Ya da tadı hakikaten çok kötüydü. Ya olağanüstü kötüydü ya. Yemin ederim midemiz bulandı. Sonra <laughs> dedim lan bildiğinden şaşma. Bir daha hani aman para ekstra var falan filan deyip de boşa harcama yapma. Bu bana ders oldu. Gerçi benim böyle yeni tatlara merakım hep vardır ama yine aynı arkadaşla. Biz Ürdün'de bir dönem okuduk. Ürdün'de okuduk. Orada Nefise diye bir tane tatlı markası vardı. Buranın da ilginç, başta künefe olmak üzere tabii. Künefe Arapların hakikaten en iyi tatlılarından biridir. Başta künefe olmak üzere deniyoruz. Hani 10 numara. Arkadaşlar hep aynı tatlıyı alıyor. Neyse ben yine bir farklılık olsun diye orada Osmanlı tatlısı vardı. Araplar Osmanlı'yı sevmediğinden mi bilmiyorum artık. Bir tatlıyı aldım eline. Ulan Araplar tatlıya resmen nefretini kusmuşlar. O kadar kötü tatlı ki. Yani bir de o diğerlerinden daha pahalıydı. Bak iddiaya varıyorum, o tatlı proje. <laughs> O tatlı Araplar bir daha Türklerden, Osmanlı'dan kopsun ve onları sevmesinler diye bir proje resmen. Ya tatlıya tatlı demeye 1000 değil 3000 tane şahit lazım. O kadar kötü tatlıyı ben hayatımda çok az gördüm. Hakikaten çok kötü tadı vardı. Yine aynı arkadaş yanımdaydı. Dedi oğlum sen misin farklı tatlar denemeye çalışan he? Bu sana ders olsun dedi. Hakikaten ders oldu. Arkadaşlar böylece sabah konu muhabbetimizi yaptık. Havamız mis gibi. Allah-u Teala hepimize sağlık, sıhhat versin. Kendinize iyi davranın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni sunmayı ihmal etmezseniz memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye.